Bu sefer annem yerine videoyu çeken benim yan komşum Rubina.
Merhabalar.
Na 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 na.
Ve arkasında da kardeşi duruyor. Bu da benim kardeşim. Şimdi ablam çekin. Şimdi size jimnastik videomu göstereceğim.
Na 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 na.
Birinci hareketimizi göstereyim. Buradan koşarak geleceğim için böyle.
Na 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 na.
Keremciğim çık bakalım sen.
Na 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 na.
Ver ben
Na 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 na.
Bir yaptım.
Göremedik heyecan göremedik.
Tekrar yap istersen arkadaşlarımız tekrar görsün.
Tamam.
Sen burada ya.
Aferin As- Asya. Allah.
Sonra bir tane de böyle hareket.
Biraz daha tehlikeli bir hareket bu aslında.
Evet.
Bu arada sakın evde denemeyin. Asya bravo ya. Çok esneksin. Şimdi tekrar gel bakalım geri takla. Aferin.
Aslında
Sen niye bekliyorsun lan?
Tekrar at bakalım. Tekrar at.
İlk önce amuta kalkıyorum.
On öbürünü.
Ayağımı böyle geri atıp elimi kaldırıyorum.
Amut bilenler rahat yani.
Ve böyle esnek. Sonraki hareketimiz amuta bacak açacağım.
Ya sen...
O çok kolay.
Evet Amut da bacak açıyor. Tekrar topladı ayaklarını.
Şimdi bunu bu şekliyle açacağım. Ama ben de yapamıyorum bazen. İnşallah yaparım.
Ben burada onu boğuyorum.
Bence güzel yaptın yine.
Evet.
Palet gibi açtın.
Diğer hareketimiz
Başka ne olsun?
şey şöyle
Normal amuda kalk bakalım. Normal yerde amuda kalk.
normal ama
Evet normal amut bu.
böyle.
Kollarına destek vermen lazım değil mi?
Evet kollarımıza destek vereceğiz. Bütün gücümüz kollarda olsun ki kollarımız bizim tutabilsin.
Tekrar. Tabi bacaklara sahip çıkmak lazım.
Bazen şöyle açabiliyoruz.
Senin ben ama. Yeter be. Çocuk.
Evet.
Bazen böyle açıyoruz.
Ya ben yapıyorum böyle.
Bazen
Peki Asya'cığım şey olur mu? Mesela amuda kalkıp direkt böyle amuttayken bacaklarını açma değil de amuda ka- kalktığın an bacaklarını açarsan sonra toplat o oluyor mu?
oluyor.
Evet.
Bak mesela arkadaşlar bakın. Orada da toplayabiliyorsun yani.
Abone olun ha.
Diğer türlü evet.
Ben kafayı koruyayım mı? Kafayı takarım.
Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi devam ediyoruz.
Şöyle bir tuş var ona basın.
Şimdi devam ediyoruz. Şimdiki hareketimiz daha çok zorlaştı. Keremcim oraya otur. Kardeşimin üstünden atacağım bu sefer.
Ama dikkatli ol ya e, bir şey yapma yanlışlıkla.
Şimdi ama bu en tehlikelisi. Siz denemeyin. Benim karşım ben yaparsam
Evet sakın. Kardeşini de seviyorsanız yapmayın.
ben seviyorum ama te- kendisi oturduğunda tabii yapmak zorundayım.
Beni sevmiyorlar. Hmm.
Bu da
Bu da ağlıyor burada.
Uhu!
Kerem'in üstünden nasıl atladın arkadaşlar gerçekten.
Bir daha yapıyorum.
Tekrar.
Yiğit çekil oradan.
Gel lan buraya.
Kerem'i kaldırdı. Koltuk bomboş.
Neyse. Kerem kaçır.
Peki Kerem varmış gibi davran. Kerem varmış gibi.
Kerem, Kerem o zaman olsun.
Kerem var artık arkadaşlar. Artık Kerem var. Merhaba Kerem.
Böyle. Ona bir şey olmasın diye bacaklarımı ye- yere koydum. Oradan şu şekilde. Yavaş gösteriyorum. Geldiğim an şöyle yere doğru attım.
Peki sen ilk başta nasıldın? Yani ilk başladığında jimnastiğe.
Çok <laughs> yapamıyordum.
Zordu değil mi?
Abone olmayın.
Zordu.
Like atmayı unutun.
E, orada yanlış şeyler söyledim.
Çünkü ben meymunum.
Böyle şeyler söyleyebiliyor bunlar. Neyse.
Ay geliyor. Osman iki kişi dene.
Şimdi şöyle eskiden parende şöyle atardım. Şimdi
Kurbağa gibi.
evet kurbağa gibi. Şimdiki atışım biraz daha farklı.
At bakalım paranı ben nasıl göstereyim?
Burayı çevir, burayı çevir.
Bir dakika arkadaşlar telefonumuz şarjda da.
Bana yolluyor.
Evet.
Size bana geliyor.
3 2 1 Woohoo!
Ben de atayım mı lan gerizekalı?
Alkış.
Ben de atayım mı?
Atma.
Atayım.
Gel at.
Asya'cığım bir gelir misin? Seninle bir şey özel bir röportaj yapacağım. Evet Asya Hanım. Ee, peki amuda nasıl kalkıyoruz? Bize ayrıntılarıyla gösterir misiniz?
İlk önce aman çekil. İlk önce
Sen ablanın odasına git Kerem.
Ben onu çekerim.
şöyle
Kerem de takla attı. Bravo.
o hep atıyor zaten.
Gel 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 gel.
Şimdi şöyle hafif zıplıyorsun ilk.
Arkadaşlar ben bu gerizekalıyı çekeyim buradan.
İlk yavaş yavaş
İlk başta ellerine kuvvet verip yukarı kalkıyorsun değil mi?
denemek için şöyle hafif hafif zıplıyorsun. Sonradan böyle büyütüyorsun zıplamalarını. Hafif durmaya çalış. Çok durmaya değil. Şöyle hafif kalkıp durmaya çalışıyorsun. Ondan sonra tamamen duruyorsun. Şu şekilde.
Ben de atayım mı? Yiyorsa.
Aferin.
Yok sen git.
Paranı atarım.
Tamam o da bir kere yaptı.
Götümü açarım.
Onu da Bir atmasın. Şöyle. Şimdiki hareketimiz ne olsun?
Ne olsun? Peki. Peki. Parande ile köprü yapabilir misin bize?
Parendeyle köprü
Bak şöyle yani. Parande at, amuda kalk, köprü yap. Yapabilir misin?
Ama burası biraz küçük amuttan köprü olsun mu?
Tamam amuttan köprü yap o zaman.
İnşallah bir yerim kırılmaz.
Amin.
Zorlanırım.
Oo, tam arasına geldi.
Çekeyim mi?
<laughs> Kerem.
Göremezdik.
Asya bir şey diyeceğim.
Anne.
Şimdi artık bir hareketimiz kaldı mı?
Baba baba. Baba Allah baba ah baba abi
Kalmadı. Bu kadardı. Bitti.
Tamam.
baba.
Arkadaşlar o zaman ne yapıyoruz?
Ay ay
Abone olup like atmayı unutmuyoruz.
Olmayalım.
Ve yorumlara jimnastik yazacağız.
Takipte kalıyoruz. Ve takip etmeyi unutmayın.
Evet. Tamam. Bir de şöyle buton olacak. Sen de yap. Böyle buton olacak. Ama böyle dan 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 diye tıklıyorsun. Her videosunu altına tamam mı? Artık ben de olacağım bu arada videolarda haberiniz olsun. Sık videolarda beni de göreceksiniz.
Ayağım görünüyor.
Tamam.
Bok gibi kokuyor, kokuyor.
O zaman arkadaşlar herkese görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bir son bir tane daha var.